Sevgili seyirciler, İstanbul polisi sekiz aydır bir sahte altın çetesinin peşindeydi. Sonunda o çete tam on milyon liralık vurgun yapmak üzereyken yakalandı. Ele geçirilen sahte altınlar o kadar gerçekçi yapılmıştı ki kuyumcular bile anlamadı. Peki kuyumcuları dahi şaşkına çeviren o altınları vatandaş, sıradan vatandaş biz nasıl ayırt edeceğiz? İşte yanıt.
kırk beş senedir ben bu işi yapıyorum. Gördüğüm en iyi taktiklerden bir tanesi bu. Çünkü altın ayarı yükseldikçe kütlesi ağırlaşır.
Gerçekten de öyle, çünkü bırakın vatandaşın anlamasını, kuyumcular bile gerçeğiyle sahtesini ayırt edemiyor.
Böyle bir zincir normalde yirmi iki ayar, renk olarak böyle yapmışlar.
Yani dolandırıcılar sahte altında artık çığır açtı.
Piyasanın iyi patentlerini vurmuşlar ki kuyumcu baktığı zaman şüphelenmesin diye.
Güzel duruyor yani. Evet, gerçek gibi duruyor.
O dolandırıcılar İstanbul'da üç imalathane kurmuştu ve kullandıkları ana madde de bakırdı. Bakırı eritip hazırladıkları özel kalıplarla en çok tercih edilen bilezik kolye modellerini üretiyorlardı. Yaptıkları ürünlerin sahte olduğu anlaşılmasın diye de bir değil birkaç kez altınla kaplıyorlardı.
Ve her zaman satılan model, onu bile yapmışlar.
Anca o işten anlayan bilir.
Onlar bile yanılabiliyor.
Tabii ki.
Aile görünümlü o çete ürettikleri sahte altınları kuyumculara satıyordu. Ama polisin çeteden haberi oldu, takibi aldı. Sonra da otuz çete üyesini tutukladı.
Kuyumcuya gitsem ama bunu kuyumcu verse ben de derim altındır diye ben alırım yani.
Ağırlığıyla, rengiyle ürettikleri sahte çeyrek altında gerçeğiyle birebir aynı. Hatta altınları mihenk taşına sürdüğünüzde ortaya çıkan renk de aynı. Sadece gerçek bir sonraki işlemde ortaya çıkıyor. Özellikle de şüphelendiğiniz durumlarda mutlaka bu işlemi yaptırın.
Kezzaptır, üzerine vurduğunuz zaman bakın sahte olan hemen kayboluyor.